Merhaba arkadaşlar Aşkçayız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan İmanetin başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan Ve Sıla Türkoğlu'ndan Birbirinden güzel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlar yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.